Gel gel. Gel. Kaçma gel.
Edinilen bilgiye göre İl Jandarma Komutanlığı'na tavuk firması tarafından canlı tavuk yüklü kamyon şoförünün hırsızlık yaptığı ihbarı yapıldı. İl Jandarma Komutanlığı asayiş timleri kamyonla taşınan tavukların çalındığı ihbar üzerine çalışma başlattı. Teknik ve fiziki takip yapan ekipler söz konusu kamyonun Dağkent Mahallesi'nde kullanılmayan binaya park edildiğini tespit etti. Adrese operasyon düzenleyen ekipler tavukları kamyondan boşaltmaya çalışan firma çalışanı kamyon şoförü HG ile arkadaşları SK ve AÇ'yi suçüstü yakaladı.
Köpek var komutanım.
Jandarmayı görünce kaçan şahıslar kovalamacı sonucunda yakalandı. Jandarma ekiplerinin havaya açtığı uyarı ateşiyle yakaladığı şahıslar karakola götürüldü. Kamyondan indirilen 250 canlı tavuksa firma yetkililerine teslim edildi. Şahısların uzun süredir tavukları çaldığı ve yaklaşık 2 milyon lira civarında vurgun yaptığı öğrenildi.
Kasada bulunan canlı tavuklardan bir noktaya bir kısmını indirerek hırsızlık olayı meydana geldiği ihbarında bulunması üzerine tarafımızca müdahale edilmiştir.
24 kasa indirmiş şu anda.
İndirilen kasa sayısı 24. Firma yetkilisi tarafından sayımı yapılıyor.
24 tane dolu kasadan 24 indirilmiş, boş kasalar konacak.
Sürücü ve iki şahsın suçüstü yapılması üzerine Dağkent Mahallesi olaya müdahale edilmiştir.